Bir zamanlar, her vuruşun tarih yazdığı ve her golün bir efsaneye dönüştüğü büyülü bir futbol dünyası vardı. İşte Yusuf Emre ve babası, top oynamak için parka gittikleri o gün, farkında olmadan bu efsane dünyaya adım attılar. Yusuf Emre, sarı saçları ve mavi gözleriyle parlayan küçük bir futbol kahramanıydı. Babası ise eski bir futbolcu, sahaların kralıydı. Babası, Yusuf Emre'ye bir top verdi. Bu sıradan bir top gibi görünse de, gizemli bir gücü vardı. Topa ilk dokundukları anda etraflarını parlak bir ışık sardı ve kendilerini bir anda farklı bir dünyada buldular. Bu dünya, efsane futbolcuların bir araya geldiği, unutulmaz maçların yapıldığı ve tribünlerin coşkusuyla yankılandığı muhteşem bir yerdi. Yusuf Emre ve babası, sahaya adım attıklarında karşılarında Tanju Çolak, Metin Oktay, Şükrü Saraçoğlu, Feyyaz Uçar, Hakkı Yeten, Turgay Şeren, Lefter Küçükandonyadis, Süleyman Seba ve Cemil Turan'ı gördüler. Her biri farklı dönemlerde Türk futboluna damga vurmuş bu oyuncular, unutulmaz bir maça hazırlanıyordu. Bu özel maç, Türk efsaneleri ve dünya futbolunun en güçlü yıldızlarının bir araya geldiği bir uluslararası karşılaşmaydı. Yusuf Emre ve babası, bu büyük maçta efsane oyuncuların yanında yer alacaklardı. Takımda herkes pozisyonunu aldı. Turgay Şeren kalede güven veriyordu. Savunmada Şükrü Saraçoğlu, Süleyman Seba ve Hakkı Yeten vardı. Orta sahada Metin Oktay, Feyyaz Uçar ve Lefter Küçükandonyadis oyun kuruyor. Tanju Çolak ve Cemil Turan ise ileri uçta hücumu yönlendiriyordu. Maç başladığında rakip takımın yetenekli oyuncuları sahada parlıyor. Fakat Türk efsaneleri üstün yetenekleriyle karşı koyuyordu. Turgay Şeren, kalede adeta bir duvar gibiydi. Rakip takımın tüm şutlarını mükemmel kurtarışlarla engelliyordu. Savunmada Şükrü Saraçoğlu'nun sağlam duruşu, Süleyman Seba'nın liderliği ve Hakkı Yeten'in kararlılığı sahada fark yaratıyordu. Orta sahada Lefter'in zarif pasları ve Metin Oktay'ın müthiş çalımlarıyla oyun akışkan bir şekilde ilerliyordu. Bir anda top, Yusuf Emre'nin önüne geldi. Babasının desteğiyle ileriye doğru koşan Yusuf Emre, Tanju Çolak'a harika bir pas verdi. Tanju, kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ama topu son anda Yusuf Emre'ye geri çıkardı. Yusuf Emre topa tüm gücüyle vurdu. Top, hızla ağlarla buluştu ve tribünlerdeki efsaneler coşkuyla alkışladı. Maçın en güzel anı bu gol olmuştu. Herkes Yusuf Emre'yi omuzlarına aldı ve "küçük futbol yıldızı" diye tezahürat yaptı. Babası, Yusuf Emre'yi öpüp tebrik etti.
"Gurur duyuyorum oğlum," dedi. Yusuf Emre ve babası, bu olağanüstü deneyimin ardından eve döndüler. Parkta tekrar top oynamaya başladılar. Ama bu sefer her vuruşlarında gökyüzünde parlayan yıldızların onlara selam gönderdiğini hissettiler. Efsane futbolcular, onların her hareketinde, her golünde ve her pasında yaşadı. Ve böylece Yusuf Emre ve babası, futbolun sadece bir oyun değil, tarihin, dostluğun ve efsanelerin buluşma noktası olduğunu bir kez daha anladılar. Her top oynadıklarında, yıldızlar onların yanında parlıyor. Futbolun sihri her zaman yaşanıyordu. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz isme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.